Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün köfte yapacağım. Malzemelerim 500 gram kıyma, 1 su bardağı bulgur, bir tane büyük boy rendelenmiş kuru soğan, 2 adet yumurta, kırmızı pul biber, karabiber, birer tatlı kaşığı, bir tatlı kaşığı da tuz, bir yemek kaşığı da reyhan. Reyhan köfteye çok yakışıyor arkadaşlar. Bunu güzelce özleşene kadar yoğuracağım. Şöyle yarım su bardağı da ince kısırlık bulgur koydum. Kıyma biraz çoktu. Yani 1,5 su bardağı kısırlık bulgur oldu arkadaşlar. Bunu en az bir 20 dakika yoğuracağım. Köftenin harcı tamam. Şimdi böyle elimizi suya batırarak misket köfte yapalım. Aynı benim tarifimde yaparsanız arkadaşlar ezilme, dağılma, parçalanma olmaz. Yumuşacık bir köfte elde edersiniz. Ve bunların hepsini aynı şekilde yuvarlayalım.
Köfteler tamam arkadaşlar. Şöyle kenarda dursun. Ocağın altını yaktım. Şöyle bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı salça, çok az da bir tereyağı. Tereyağla salçasını kavuracağım. Sıvı yağ koymayacağım çünkü kıyma olduğu için üzerinde böyle yağ tabakası olmasın. Az bir tereyağla salçayı sade kavuracağım. Salçayı iyice kavuracağım. Kokusu çıkana kadar, ne kadar çok kavrulursa yemeğimiz o kadar güzel olur arkadaşlar. Salça tamamen kavruldu. Şimdi 1 litre suyunu ilave yapıyorum. Su kaynayana kadar, kaynadıktan sonra köfteleri ilave yapacağım. Tuzunu da köftenin suyu kaynadı. Şimdi köfteleri içerisine ilave yapalım. Şöyle kenarından. Bakın hiç yağ tabakası yok. Tereyağı koyduğumuz zaman yağ tabağı olmuyor arkadaşlar. Şimdi kaynamaya bırakalım. Kaynara çıktı. Altını kısalım, kısık ateşte pişmeye bırakalım. Köftem arkadaşlar burada kaynıyor. Yanına da pirinç pilavı yapıyorum.
Bunu da burada kavuruyorum. Bir de yoğurt çorbam var. Bugünkü menüm de böyle. Pilavın da suyunu verdim. Tereyağlı pirinç pilavı köftenin yanına. Köfte de tamam. Altını kapattım. Çünkü suyu kalınlaştıysa o köfte olmuştur arkadaşlar. Şöyle 2-3 yaprak da maydanozu da ilave yaptım. Köfte tamam. Hiç ezilme falan yok. Bak bir saat, hemen hemen yarım saatten fazla kaynadı. Ezilme falan olmadı. Şöyle servisimi de yapayım. Bakın arkadaşlar, mis gibi oldu. Kanalımda kalırsanız, Songül Şef'e destek verirseniz Allah hepinizden razı olsun. Beğendiyseniz, abone olursanız çok memnun olurum. Hoşça kalın. Herkese hayırlı iftarlar olsun.